Şimdi bağ kesme olayı gerçek mi, yalan mı? Efendime söyleyeyim, ne kadarı gerçek, ne kadarı yalan. Birazcık dilimizin döndüğünce buna değinelim. Şimdi bağ kesme aslında fiziki olarak demesek de yani reel olarak biraz zor. Fakat fiziki olarak şöyle yapabiliyor. Fiziki olarak diyelim ki senin atalarından sana kalan bir mal var. Tamam mı? Şimdi sana atalarından kalan bir mal, mülk, miras vesaire varsa ve bunlar gerçek manada zulümkar bir ataysa, yani hep insanlara zulmetmişler vesaire, bu konuda bilgin varsa bu mirası reddi miras yapma, yani reddetmen fiziki olarak onlardaki bağını kopartıyor. Ama diğer türlü kan bağını, genetik bağını doğal olarak kopartamıyor. Ama bu şekilde bile çok faydasını görenler oluyor. Yani miras anlamında reddederek. Sen bunu seversin parayı. <laughs> Ben şeyiyle, hatasıyla, sevabıyla atalarımı seviyorum dersin. O anlamda benim için sorun yok. Ama bağ kesme olayı gerçek manada biraz daha popüler bir şey. Biraz daha magazinsel bir söylem bağ kesme. İşte bir ip hayal et, iple kes. İşte bir şunu hayal et, buradan kopart. İşte altın makasla, gümüş makasla vesaire. O yüzden bunlar biraz işin dediğim gibi magazinel tarafı. Bunlar böyle sadece psikolojik olarak seni rahatlatabilir. Yani sen dediğim gibi sen ona inanırsın, kesersin, %100 kesilmez. Tamam mı? Hatta belki %90 bile kesilmez. Ama sen psikolojik olarak rahatladığın için bir rahatlama gelir sana belli bir süre. Bu seni rahatlatır. Ama dediğim gibi %100 işte bağımı gümüş makasla kestim, altın bıçakla doğradım. Bu çok bir şey değil. Çözüm sunan bir olay değil. Onun için ne yapman gerekiyor? Ataların adına hayır, bir hayır yaparsın. İşte bir kuyu açtırırsın. İşte bir su kuyusu açtırırsın. İşte veyahut da bir başka bir şey yaptırırsın. Bir fırın yaptırırsın. Fırına bir un gönderirsin vesaire. Burada yaptığın hayrı dersin ki atalarıma, işte bana zerre kadar hakkı geçen bütün herkese, işte anneme, babama, çoluğuma, çocuğuma vesaire buradan yardırırsan zaten bu hayırlar sana sevap olarak döneceği için atalarınla olan, atalarından sana gelen bağları da olumlu yönde çevirebilir. Yani yağların kas olması gibi bir şey.